Mert Ramazan Demir ve Miray Taner'in başrollerini paylaştığı Bize Bir Şey Olmaz dizisinin çekimleri başladı. Çekimlerin tamamı İstanbul'da gerçekleşecek. Lakin güvenlik önlemleri sebebiyle tam olarak yerlerini söylemiyorlar. Son zamanlarda zaten sürekli böyle oluyor. Dikkat ederseniz Afra'nın dizisi de öyle o şekilde gerçekleşti. Çanakkale'de yapıldı çekimler ama kamera arkasından herhangi bir görüntü servis edilmedi. Muhtemelen bu dizi için de böyle olacaktır diye düşünüyorum. Muhtemelen dizi bitene kadar diziyle alakalı herhangi bir görüntü biz görmeyeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü yapım da sanırım bunlara çok fazla dikkat ediyor. Çünkü sürekli olarak kamera arkası görüntülerin servis edilmesi ve çekim alanına gelen insanların bir şekilde çekime engel olması burada çekim ekibinin de işini zorlaştırıyor. Bu anlamda artık bundan sonraki süreçte en azından dijital projeler için veya sinema ile alakalı projeler için muhtemelen biz kamera arkasından herhangi bir görüntü göremeyeceğiz diye düşünüyorum. Lakin T V dizileri için bu durumun önüne geçmek biraz zor gibi duruyor. Dizinin içeriğiyle alakalı konuşmayacağım. Daha önceki videolarda zaten bununla alakalı konuşmuştuk. Muhtemelen Eylül sonuna doğru biter diye düşünüyorum bu dizinin çekimleri de. Ve muhtemelen iki bin yirmi altının ilk çeyreği içerisinde Disney Plus ekranlarında olur diye düşünüyorum. İki oyuncunun da sanırım bundan sonraki süreç için görüştüğü yine dijital projeler var. Muhtemelen biz bu sezon içerisinde iki oyuncuyu da herhangi bir T V projesinin içerisinde göremeyeceğiz. Belki bir sonraki sezon tekrardan farklı projelerde bizim karşımıza çıkabilirler diye düşünüyorum.